Herkese selamlar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Umarız her şey yolundadır.
Ee, ve herkes iyidir tabii ki.
İnşallah.
Şimdi bugün bambaşka bir konuyla karşınızdayız.
Herkes iyi. Evet.
Yepyeni bir gelişme diyelim.
Evet. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Ee, evet, bir haberimiz var diyelim.
Bugün neden buradayız? Şöyle önce bir gösterelim.
Evet. <laughs> Aslında Roermond'dayız. Aslında şu anda birazdan konuşacağımız konuyla pek bir alakası olmasa da e, dolaylı olarak var.
Aslında var. Dolaylı olarak
Evet, burası ortak bir buluşma yeri. E, burası biliyorsunuz tam Almanya, Hollanda ve Belçika sınırında.
evet.
O yüzden hani üç tarafa da yakın. E, bizim de bugün burada aslında misafirimiz demeyelim ama Hollanda sınırları olduğu için misafirimiz diyebiliriz.
Evet. Şu an misafir Hollanda sınırlarında olduğu için.
E, aynen e, bir misafirimiz var Almanya'dan. E, yeni bir iş girişiminden bahsedeceğiz.
Evet.
İçine bizim de dahil olduğumuz ama bu işi uzun zamandır e, Almanya'da yapan sevgili Nizamettin'le birlikte olacağız birazdan.
Aynen.
E, o bize Almanya'da neler yaptığını anlatacak.
Şimdi arkadaşlar bize çok gelen sorulardan biri, hep sorduğunuz soru, ya biz nasıl Hollanda'ya geliriz, biz nasıl Almanya'ya geliriz, biz nasıl Avrupa'ya taşınırız?
Evet. Evet.
Bu sorunun bir sürü cevabı var.
Bir sürü de olasılık var.
Bir sürü de farklı olasılık var. Yani herkese her çözüm uymuyor.
Evet.
Dolayısıyla kişilerin geçmişine ve yapabildiklerine bağlı olarak Avrupa'ya taşınma olasılığınız var. Şimdi bu işi Cansu'nun dediği gibi iyi yapanlar var, çok iyi yapanlar var, bir de dolandırıcılar var.
Aynen. Ve dolandırıcılar. Evet. E,
Şimdi çok dolandırılma hikayesi duyduk geçmişte.
kesinlikle. Ee, hala duymaya devam ediyorum. Bize çünkü D M'den e, ve e-mail olarak hatta bir sürü e-mail de geliyoruz.
Evet.
Çünkü hani Instagram'dan gören D M'den yazıyor ama YouTube'dan ulaşmak isteyen, özelini anlatmak isteyen e-mail çokça geliyor.
Evet.
Ee, çok fazla çok kötü hikayeler var. O yüzden bu göç, yani göç etmeyi suistimalde dönüştürmek o kadar kolay ki.
Maalesef.
Ee, ama biz de zaten en başından beri, bu YouTube'u ilk kurduğumuz günden beri ki dört sene oldu. Bu işin nasıl yapılması gerektiğini, nasıl olması gerektiğini tek tek anlattığımız videolarımız var. Yani her şeyi anlattığımız, açık ve samimi bir şekilde neyin olur, oluru var, neyin oluru yok, buna kadar her şeyi açık ve netçe söylediğimiz videolarımız var zaten.
Ya olmayacak olmayacak diyoruz arkadaşlar zaten.
Biz bu işi profesyonel olarak yapmadık ama dört yıldır yüzlerce insana e, aracılık ettik, yardımcı olduk.
Aracılık ettik bir şekilde.
Her sorularını cevapladık gerçekten bir göçmenlik bürosu edası, <laughs> edasında.
Gerçekten ya.
Şimdi bu işi Nizamettin'le birlikte, onun da tabii ki deneyimi, tecrübesi tartışılmaz, birazdan konuşacağız.
Evet.
E, Hollanda'ya taşıyacağız.
Evet. O zaten dediğimiz gibi bu işi Almanya'da yapıyor. Başarılı bir şekilde.
Evet.
Ödülleri falan da var Nizamettin'in.
Evet.
Biz de dedik ki birlikte yapalım. Hollanda'yı da dahil edelim bu işe. Sonra geri kalan ülkeleri de dahil ederiz. Almanya zaten yapılıyor. Birazdan Nizamettin bahsedecek. Şimdi Nizamettin'in yanına doğru gidelim. Evet arkadaşlar.
Karşınızda Nizamettin. Nizamettin merhabalar.
Merhaba Alper.
Hiç şey yapmamış gibi, kameraya seni anlatmamış gibi. Arkadaşlar Nizamettin daha az önce bahsettiğimiz gibi Alpha Job Globals'ın kurucusu kendisi. Bu işi Almanya'da zaten yapıyor. Şimdi Nizamettin'in Almanya'da ne iş yaptığını bir de kendisinden dinleyelim. Evet abi, ne iş yaparsın sen Almanya'da?
Ee,
Şirketini önce biraz anlatır mısın? Ne iş yapıyorsun? Nasıl insanlara yardımcı oluyorsun?
evet.
Ne gibi profillere yardımcı olabiliyorsun? Onlardan biraz bahsedersen, çünkü çok soru geliyor bize.
Hı hı.
Onlara da çok faydası olur.
Ee, Şimdi öncelikli olarak biz Almanya'da nitelikli göçmenleri buraya getirmek, kişilerle görüşmeler yapıyoruz. Genellikle I T, mühendislik alanında olan şoförler, bazen beden işçileri de oluyor tabii. Ee, bu kişilere burada işlerini bulup buraya geldikten sonra onların adaptasyonlarını, oturum ve e, çalışma izni için gerekli tüm resmi işlemlerini yapıyoruz. Tüm süreçlerde yanlarında oluyoruz kişilerin. İşimizi severek yapıyoruz. Çok kişiye dokunduk. Yani çok kişinin hayatını değiştirdik, hayallerini gerçekleştirdik.
Bugüne kadar kaç kişi getirmişsindir?
Yani e, yüzlerce kişiyi getirdik. Sadece e, kendi üstümüzden değil, bazen Almanya'da ya da Türkiye'de e, bu tarz bu iş yapan firmalar var. Fakat süreçleri bilmedikleri için e, arka planda bizden destek alıyorlar. Çünkü biz sadece Nizamettin olarak ben yokum. E, bana bağlı burada avukatımız var, çalışan arkadaşlarımız var, iş yerleriyle görüşen e, ekibimiz var. Türkiye'de de bize bağlı çalışanlar var aslında. Kalabalık bir ekibiz. Yani yüzlerce kişinin hayatını değiştirdik diyebilirim ben.
Yani şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu arada izleyenler arasında daha önce Nizamettin Bey'le çalışıp gelen kişiler varsa onlar da yorum bırakabilirse çok seviniriz. Onlar da kendi deneyimini anlatsın yorumlarda. Yani diğer insanlar da onların yorumlarına bakabilirler faydalı olması açısından. Ee, şöyle bir şey de söyledin az önce. Dedin ki iki konu var aslında. Biri aslında sadece Türkiye'deki kişilere burada iş aramak değil, Almanya'da üzerinde konuşuyorum şu an ya da Hollanda iş aramak değil. Aslında bu karşılıklı bir ihtiyaç. Almanya'daki şirketlerin de Türkiye'deki insanlara ihtiyacı var. Sen sadece Türkiye'deki kişilere değil aslında Almanya'daki kişilere de aracılık yapıyorsun.
Kesinlikle.
Onlar da sana geliyor değil mi? Hani bize böyle bir profil lazım, bize bunu bulabilir misin diye.
Kesinlikle. Evet.
O yüzden arkadaşlar hani Nizamettin'in elinde sadece şöyle şeyler yok. Aa, biz iş arıyoruz, sen bize iş bul. Öyle değil. Elinde iş, hazır olan işler de var. O kişileri, o işlere de o doğru profillerin yerleştirilmesi gerekiyor.
O, yani kesinlikle zaten e, Almanya'da ciddi bir e, personel ihtiyacı var her alanda. İşverenler zaten bize e, profiller söylüyor. İşte şu şöyle olmalı, böyle olmalı. Biz de bize başvuran e, adaylardan, danışanlardan uygun olanları meç ediyoruz. Buradaki işverenle e, birleştiriyoruz. Görüşmelerinde destek oluyoruz onlara. Hem buradakilerin işi hem de gelmek isteyen kişilerin aslında işini görmüş oluyoruz.
Peki sizi e, sadece iş bulma konusunda değil, az önce de bahsettim. Sürecin en başından Kişinin buraya yerleşip bütün izinlerini aldığı noktaya kadar da süreçte destek oluyorsunuz diye biliyorum. O süreci biraz anlatabilir misin?
Evet, şimdi zaten en önemli kısım burası. Çok güzel bir yerden e, bahsettin Alper. Vizeyi almak çok basit. Yani bir sürü insan var zaten vize çıkmış. Fakat buraya geldiğinde bir muhatabı olmadığı için maalesef kötü tecrübe yaşayıp Türkiye'ye dönmek zorunda kalıyorlar. Neden? Ee, gerçek iş olmadığı için ya da yani oturum alabileceği maaş bandında olmadığı için çoğu kişi bunu bilmiyor maalesef. Oturum uzatmaya gittiklerinde gol yiyorlar. Biz e, kişinin söylediğim gibi buraya geldi, onun vergi numarası, ikametgah işlemleri, belediye işleri vesaire vesaire aklına gelebilecek her alanda yanında oluyoruz. Zaten halihazırda da burada Almanya'nın en büyük finans kuruluşuyla da çalışıyoruz biz burada. Kişi, örnek veriyorum, geldi burada üç ay sonra, altı ay sonra bir ev almak istedi, krediye ihtiyacı var. Biz onun kredi almasına da destek oluyoruz. Araba alacak, araba kredisi gibi gibi. Sadece iş bulduk, hadi iyi günler demiyor. Aslında
Bu çok güzel bir şey aslında. İnsanlar için çok zorlayıcı olabiliyor. Bilmedikleri bir ülkede, bilmedikleri kanunlar ve regülasyonlarla mücadele etmeleri gerekiyor ve çoğu kişi geldiği ülkenin lokal dilini de bilmiyor. Almanca ya da Hollandaca ya da İspanyolca, hangi ülkeye giderseniz gidin. O İngilizce bazen yetmiyor o işi yapmanız için. Burada Nizamettin de söylediği gibi her konuda destek oluyorlar arkadaşlar size. Videonun başında da bahsettiğimiz gibi arkadaşlar, zaten Nizamettin bu işi Almanya'da yapıyor. Bize de Hollanda ile ilgili çok soru geliyordu. Hollanda'ya nasıl gelirim? Nasıl Hollanda'da iş bulurum? Keza aynısı Nizamettin'e de geliyor. Biz de dedik ki bu işi birlikte yapalım. Hollanda'ya genişletelim. Zaten Almanya'da Nizamettin bu işi yapıyor. O tarafa çok hakim.
Hı hı.
Almanya'dan sonra Hollanda'yı ekleyelim dedik bu işe. Hollanda'da arkadaşlar şu an ilk etapta kafamızdaki şey şu: beyaz yakalı olarak gelecek kişilere danışmanlık verelim. Ne gibi hizmetlerimiz olacak bunun içinde? C V'nizin yazılmasından, motivasyon mektubunuzun yazılmasından tutun da iş arama sürecinize, sizi mülakatlara hazırlamak kısmının haricinde Ankara Anlaşması yapmak istiyorsanız buna destek olacağız.
Hı hı.
Ee, bunun haricinde oturum işlemlerinizle ilgili aynı Almanya'daki gibi burada bir süreç var. Biz bunu daha önce videolarda paylaştık. Evraklar gerekiyor, o evrakların doldurulması, doğru zamanda doğru kurumlara iletilmesi, banka hesabınızın açılması için size yardımcı olmak, vergi numaranızın alınması, oturum izninin alınması gibi aynı bu süreçler Hollanda'da da var.
Evet.
Biz dedik ki Hollanda'da da biz size yardımcı olalım bu konuda. Madem böyle bir talep var, biz de bu talebe karşılık verelim. Birlikte böyle bir adım atıyoruz şu an.
İsteyenler yorumlara Instagram'dan da yazabilirler bize bu arada, D M'den.
Evet, hem Alpha Jobs Global
Alpha Jobs Global'ın da adresini
web sitesinde, Instagram'ın neyi varsa aşağıya bırakıyoruz.
kamera arkasında Cansu konuşuyor. Bütün adreslerimizi aşağıya bırakacağız. Oradan direkt Alpha Jobs Global'a ulaşabilirsiniz. Bize de ulaşabilirsiniz. Sonra biz bunları bir derleyip toplayıp bu işi başlatacağız. Başlıyoruz zaten. Size de bir destek olalım istiyoruz. İnşallah Allah yüzünüzü kara çıkarmaz diyelim. Var mı abi ekleyeceğin başka aklına gelen şu an bir şey?
Yani bu videoyu izleyen e, Hollanda ya da Almanya planı hayali olan kim varsa e, biz buradayız. E, zaten Alper ve Cansu buradalar uzun yıldır Hollanda'da. Bizim de tecrübemiz var Almanya üzerinde. İki gücü birleştirip çok güzel işler yapacağımızı düşünüyorum. Hayallerinizin peşinden koşun. Yani biz buradayız. E, umarım hepimiz için çok güzel olur.
Yani şöyle, bizi tanıyorsunuz arkadaşlar. Olacak işi olacak deriz. Olmayacak işi olmayacak diyoruz zaten. Yani bunu alınacak, gücenecek bir şey yok. Günün sonunda olmayacak bir işe abi olur yaparız demenin bir alemi yok. Olmaz o iş.
Kesinlikle.
Ee, bir iki tane böyle şeyle karşılaştık. Zaten Nizamettin sürekli karşılaşıyor, söylüyor.
Evet.
Ulaşın, biz bakalım. Olur olmaz size söyleriz. Olursa süreci başlatırız.
Belki bir işverenlere de bir çağrı yapabilirsiniz.
Evet, işveren.
Hollandalı işverenlere.
Evet, mesela bir sürü Türk işveren var Hollanda'da. Bizi tanıyan insanlar var. Yani Türkiye'den birilerini getirmek istiyorsanız biz size aracılık yaparız. Doğru kişileri sizin için buluruz.
Kesinlikle.
Hollanda'da ya da Almanya'da. Hangisinden izliyorsanız şu an böyle bir ihtiyacınız varsa biz her zaman yardım edebiliriz size.
Seve seve.
O zaman videoyu burada kapatabiliriz. Çok teşekkür ederim Nizamettin.
Ben teşekkür ederim. Umarım her şey çok güzel olacak.
İnşallah.
Bu bir başlangıç diyelim.
Aynen.
Bunun devamı olacak zaten. Süreçte göreceğiz.
Göreceğiz bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Ee, o zaman görüşürüz arkadaşlar. Herkes kendine çok iyi baksın. Kamera arkasında Cansu'ya da teşekkür ediyoruz. Parmağını uzattı.
Teşekkürler Cansu. Yorduk seni de.
Hadi bay bay.